Vücuttaki stres ne kadar fazlaysa antikor üretme oranımız o kadar düşüyor. Yani bunun yaşla bir alakası var diyemeyiz. Manchester Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre iki grupla yapılan bir test var aslında. Bir grupta mutlu ilişkiler süren, sağlıklı beslenen, düzenli uyku uyuyan kişiler var. Bir grupta da düzenli uyku uyuyamayan, uykusu bölünen ve beslenme düzeni bir rutine sahip olmayan kişiler arasında. Tabii ki de daha düzenli olan, daha güzel uyku uyuyan kişilerin vücuttaki antikor üretme seviyeleri daha yüksek oluyor. %56'lara kadar çıkabiliyor bu oran. Kendi ülkemizde şu anki aşı durumu 20'li yaşlara kadar düşmüş durumda. 20'li yaşlarda genelde çok fazla kişilerin kronik bir rahatsızlığı olmuyor aslında. Fakat stres seviyesi çok fazla olduğu zaman kronik bir rahatsızlık varmışçasına aslında vücut tepki gösteriyor. Yani sizin uyku düzeniniz düzenliyse, toksik bir ilişkiniz yoksa veya mutlu bir iş yerinde çalışıyorsanız vücudunuzun bu aşıya antikor üretme olasılığı daha yüksektir. 65 yaş üstüne de değinecek olursam 65 yaş üstünde kronik rahatsızlık evet olabiliyor.
Ama uyku seviyeleri de burada çok önemli. Yani düzenli uyumadıkları zaman gece uykuları 6 ve 7 saat olduğu zaman yeterli gelmeyebiliyor vücudun antikor seviyesinin oluşması için. Bu durumda da 65 yaş üstü kişilere biz öğlenleri birer saat veya ikindi vaktinde birer saat uyumalarını tavsiye ediyoruz. Böylelikle bağışıklık sistemleri güçlenmiş oluyor. Çağımızdaki stres kaynakları genellikle işte sosyal medya, dijital ortam, iletişim, bu tarz şeyler. Mesela az önce söylediğim gibi uyku kalitesinden bahsettik. Uyku kalitemizi arttırmak için ne yapıyoruz? Son zamanlarda görüyorum ki mesela gençler yatağa girdikleri zaman elinde telefonla giriyorlar. Bu mesela uyku kalitesini etkileyecek bir faktör. Dolayısıyla siz sabah dinlenmiş bir şekilde uyanmıyorsunuz. Gece deliksiz, derin bir uyku uyumuyorsunuz. Daha yüzeysel bir uyku uyumuş oluyorsunuz. Böylelikle siz fark etmeden vücuttaki stres hormonlarınız artıyor aslında. Olduğumuz aşının antikora olan etkisini arttırmak için düzenli bir uyku uyuyor olmak, çok fazla su içiyor olmak ve olabildiğince stresi minimuma indirgiyor olmamız lazım. Bir iki tane hoşumuza giden, güzel gözüken çiçek, kaktüs veya çalışma masasına koyabileceğimiz bir mum, bir tütsü, esanslı bir lavanta yağı. Bu tarz esanslı yağlar kullanmak da aslında beyninizi uyarır ve stres seviyenizi minimuma indirmemize sebep olur. Suyun mutluluk hormonunuzu arttırdığıyla ilgili bilimsel veriler var. Su içtiğiniz zaman sizin vücudunuz aynı çikolata yemişsiniz gibi mutluluk hormonu salgılıyor. Gece yatmadan bir saat önce elimizdeki telefonu ve televizyonu ve dijital şeylerden uzak durmanızı öneriyorum.